Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Stumble Guys videosu çekiyoruz. Arkadaşlar bu videomuzda ilk başta karakter özelleştirme yerine giriyoruz. Buradan karakterlerimi göstereceğim size. Bir dahaki videoda hangi karakteri giymemi istiyorsanız onu yazın. Yavaş bir şekilde size indirerek gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gösteriyorum. Bu arada bu videoda yeşil iskeleti kullanacağız. Siz bakın sağ tarafa arkadaşlar. İstediğinizi söyleyin, ben yavaş yavaş indiriyorum sizin için. Gerçekten yavaş indiriyorum çünkü görmenizi istiyorum. Yani şu an hepsini gördünüz, ben yine de indirmeye devam edeyim. Buradakilerden seçmemi istediğinizi yorumlara yazın. Hızlı bir şekilde çıkalım. Banana Bonanza diye bir etkinlik geldi ve bu etkinliğin kökünü kurutacağız çünkü mükemmel ödülleri var arkadaşlar. Ondan dolayı videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar video başladı, hızlı bir şekilde devam edelim. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Güzel bir harita verirse Honey Drop, Laser Tracer, Tracer Island değil. Kesinlikle değil. Karşıya geçiyorsun direkt arkadaşlar, taktik göstereyim. Hop yukarıya. Lan bak. Bu baktan bıktım, yemin ederim bıktım ya. Şurayı adam akıllı yapın, boşluk bırakmayın ya. Lan. Şöyle patlat beni. Mükemmel bir şekilde. Bak yukarıdakine bak. Çakallar öğrenmiş taktiği arkadaşlar. Eskiden hiç kimse bilmiyordu bu taktiği. Bu arada bu banana değil galiba. Evet, bananaya girmeyi unuttum ben arkadaşlar. Banana Bonanza'ya girmeyi unuttuk. Abi ben botlaşmış mıyım? Bana mı öyle geliyor? Bayağı bot gibi oynuyorum ya. Hadi hızlı bir şekilde. Bana öyle gelmediğini anladım az önceki hareketimden sonra. Lan oğlum. Ne oluyor? Oyun bana oynuyor, ayrı bir mesele de. Ben de botlaşmışım abi ya. Bayağı botlaşmışım hem de. Geçen video yargı şov açtık. Bir tane adam vardı, blok deşti. Yine de alamadık adama. Helal olsun adama yani. O kadarını söyleyeyim arkadaşlar. Bak bu kadar yavaş hareket etme. Oha, kaç kişi geldi lan buraya? O zaman biz aşağıdakileri kapıyoruz. Hop, beni uçuracağını biliyordum. Kaçayım dedim, kaçamadım. Bayağı iyi şu an. Aşağısı daha bereketli çıktı. Çünkü eskiden yukarıda adam yoktu. Şimdi yukarıyı adamla doldurmuşlar yani. Yukarıda olmayan yok şimdi arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Ama şu an yukarıdan indiler diye gördüm. Hiç kimse yok galiba. Rahat bir şekilde kasıyorum yukarıyı.
Evet, şu an hiç kimse yok ve kazandım 11. olarak. İyi bir skor değil. Yani ilk 5'e girmedikten sonra. Ama kazandık arkadaşlar. Biz neticeye bakarız. Hızlı bir şekilde devam edelim arkadaşlar videomuza. Laser Tracer Honey Drop Block Dash Enter. En son dediğim geldi. Kodu ona göre girmemiştim ama inşallah geçen Stumble Guys videomdaki o uzaydan gelen adı 2026 ile biten, adını tam hatırlamıyorum ama 2026 ile bitiyordu. Gelecekten gelen o muzla Block Dash'te 1v1'e kaldığımızda ki elde oynayan adamlar gibi oynarlar. Anladınız siz arkadaşlar. O en sonunda ben hata yaptım bu arada ya. Omuz beni alamazdı. Hop hop hop. Arkadaşlar bura çok basit ya. Şöyle geçiyorsun direkt. Kenara. O riski alamayan çok kişi var. Hemen hızlı bir şekilde. Arkadaşlar bu elde bayağı iyi oynadım düşünüyorum. Bir el daha blok dash gelirse harbiden yargı şov ke mod ke marke açarız yani. Hızlı bir şekilde bir el daha blok dash gelmesini bekliyoruz. Başka yapacağımız bir şey yok. Arkadaşlar bu arada farklı videolarda çekiyorum. GTA 5'e kısa bir ara verdim. Döneceğim bu arada. Stumble Guys, Brawl Stars, Minecraft, Shorts videoları geliyor. Mod tanıtımları geliyor her pazar arkadaşlar. Shortslar da biraz aksamıştı. Ama yine de ben atmaya devam ediyorum arkadaşlar yani. O aksama anlık bir aksamaydı. Sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Şöyle gidelim. Aynen öyle. Belki birinci olurum. Büyük ihtimalle olamayacağım ama. Ama belki olurum diye hızlı bir şekilde gidiyorum. Şöyle. Oo, bu arada ikinci olarak gidiyorum. He. Bu adama bir şey olursa birinciyiz. Beyin bedava. Ay, kaybettik tamam arkadaşlar. Kaybettiğimiz o düşüşten belli oldu zaten. Ve lav geliyor. Arkadaşlar orada düşmeseydim ne olurdu? Yorumlara yazar mısınız ya? Harbiden yani mükemmel bir şekilde kazanmış olmaz mıydık? Hop. Hop. Abi ya. Ha, adam dalga geçecek. Çakala bak. Abi yine kaybettim. Ben geldiğimde lav yükseliyor. Ben gidiyorum, lav alçalıyor. Ya ben böyle oyun oynamam arkadaşlar ya. Bot oyunu ya. Ondan dolayı ben oynuyorum zaten. <laughs> Tamam, yukarı çıkmadan laf. O adam dalga geçiyor zaten ve herkes geldi. Herkesin hayallerini yıkacak. Bayağı mükemmel bir taktik yapmış ve herkesin hayallerini de yıkmayı başardı. Ben kazanamayacağımı biliyordum. İlk başta bir umudum vardı. İptal et, iptal et, iptal et. Banana Bonanza'ya gireceğiz. İlk başta şöyle şu kadarcık bir umudum vardı. Böyle parmak ucu kadar. Onu bile adam yani dedi ki sen kime umutlanıyorsun dedi. Ayıp etti bize. Banana Bonanza. İsmi çok saçma. Arkadaşlar ben videoyu dondurayım, geleceğim. Devam ediyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde elimiz gelsin. Geldi ve çok fazla muz var. Çok fazla muz var. Ben ondan dolayı arkaya doğru gitmesine izin vereceğim. Yani beni götürsün. Bak oradaki muzu alma. Bak bana kayacak. Abi yemin ederim var ya, ben bu insanlardan korktuğumdan dolayı oyun oynayamıyorum ya. Adam gelip bana vuracak diye. Oynatmıyor adam. Gerçekten oynatmıyor yani. Gelip bana vuracak diye atlayayım dedim, öldüm yani arkadaşlar. Stumble Guys'ta toksikler basmaya başladı yani. Sonra Brawl Stars gibi olacak. Hadi hayırlısı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, sinirlenmeyelim. Bir sinirle söyledim. Özür diliyorum arkadaşlar sizden. Stumble Guys her zaman mükemmel bir oyun olarak kalacak. Ama bu çakma olduğunu değiştirmez arkadaşlar. İstediğiniz kadar linçleyin beni. Fall Guys'ın ilk çıktığında çakmasıydı ama şu an yeni özellikler geldi. O kadar fazla yeni özellik geldi ki asla çakma bir oyun denilemez. Bakın mesela o kadar fazla şu an kişi var ki bir haritada. Böyle özel haritalar çıkaracağız diye böyle değişik değişik şeyler çıkardılar bir de. O da sıkıntı mesela. Bu harita benim gözümde sıkıntı arkadaşlar. 32 kişi bu haritayı bizi verme imkanı yok. 16 kişi bile çok zor oynuyorsun. Yani 8 kişi oynanabilecek bir harita o. Ama adam 32 kişilikte veriyor. Bak mesela 32 kişilikte verebilecekleri yeşilli kırmızılı bildiğin üzere böyle sarı tabakalar var. Bastığında yeşil veya kırmızı oluyor. Ona göre seni atıyor. Kırmızıysa atıyor, yeşilse bırakıyor. Mesela 32 kişilik değil de bu harita 16 kişilik, tam olarak sayımızdaki şeylerin için uygun bir harita şu an anlık olarak. Bayağı aldım la bu sefer. 5 tane almışımdır. Drin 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 drin. 4 tane. Hayır. Hop. Hayır hayır hayır. Az da ölüyordum. Oğlum o adam nasıl o kadar feci uçtu ya?
Arkadaşlar sadece her seferinde zıplayarak yuvarlak çizerseniz bu elde kaybetmiyorsunuz. Taktiği gösteriyorum size. Ama yuvarlak çizin. Ben yuvarlak en sonlara doğru çizmeyi bıraktım. Hep zıplamak zorunda değilsiniz. Zıplamanız gerektiği yerde zıplayın ama çoğu seferinde zıplayın arkadaşlar. Bu haritada taktik o. Block Dash gelirse 8 kişilik mükemmel bir kadro var şu an. Çünkü Block Dash'e bayağı yakışacak bir kadro. Yine bot 5. Bu harita da güzel bu arada. Gerçekten güzel bir harita. Çok güzel denilemez ama güzel bir harita olduğunu söyleyebilirim. 1 3 3 tane aldım. Tamam. 4 4'e 3 ekle. Lan 7 tane de arkadaşlar gözüm yerinden çıkıyordu yani. Kaydı geri sarıp izleyin. Lan abi yemin ederim var ya, bu oyun bana oynamıyorsa ben bir şey bilmiyorum. Benim gittiğim yerden çıktı gidip fışkırdı suya. Oo, artık almak bayağı zor. Hızlı bir şekilde arkadaşlar diğer tura geçelim. Diğer tura geçerken like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yakın zamanda videoda durma oranları artmış bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Görüntülenme oranları düşüşte. Videoda kalma oranları da düştü, pardon arkadaşlar. Ama yine de yani izlenme saati var biliyorsunuz arkadaşlar. O art işte yani. Baya değişik olaylar. Bakın benim olduğum yere atlamazlar inşallah. Hop. Sen dansını et, ben gideyim. Hop. Hayır, yumruk var onda. Abi şu an korktuğum kadar hiçbir insan korkamaz. Lan. Arkadaşlar ya. Abi korkudan oyun oynattırmıyorlar adama ya. Harbiden yani. Bu el oynayamadım. Bu video daha doğrusu, pardon. Normalde oynuyorum da yani korkudan oynayamıyorum şu an hele. Çünkü adamda yumruk var. Adamın yanındayım. Diyorum ki bana yumruk atacak, kaçayım diyorum. Ölüyorum arkadaşlar kaçmayı denerken. Ya sen de oyun yani şimdi sövdüreceksin beni illa ya. Yani Honey Drop'u 32 kişilikken değil de 8 kişilikken çıkarsan daha güzel olmaz mı? Bak beni sal. Bak böyle kişilere zıt oluyorum ya. Yani kendi gidebileceğin yer var. Benim yerimden sana ne? Kazandım arkadaşlar da yani. Az önce bayağı zıt oldum adama. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Honey Drop 3 kere üst üste gelsin bir kere. 3 kere ya, dünya rekoru. Ben öyle istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi hayırlısı. Hızlı bir şekilde dön ve bize Lava Land'i ver. Sevdiğim bir harita. Söylemiştim.
Çok sevdiğim bir harita değil. Onu da söylemiştim. Yerine göre değiştiğini de söylemiştim sevme oranımın. Başka sizin için önemli bilgi yok. O onu aldı, helal olsun. Ve bana yumruk atmayı denedi. Helal falan olmasın lan. Lan bir gidin ya. Bakın tutmayı denedi Superman. Herkeste yumruk var, tutma var. Bende hiçbir şey yok arkadaşlar. Bende de böyle şeyler olsun arkadaşlar. Öyle toksik oynayacağım. Öyle toksik oynayacağım. Öyle toksik oynayacağım ki arkadaşlar şimdi. Bizim tarih hocası aklıma geldi ya. Az önce yaptığımda onun taklidiydi arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Abi bir gidin ya. Paket tip de öldü bu arada ya yani. Beni öldürmek için atlıyordu %90. Aşağı düştü bakın. Aslan. Malesko mu öyle bir şey arkadaşlar adı. Videoyu geriye sardırıp bakabilirsiniz. Hızlı bir şekilde arkadaşlar şimdi geçsin. Block dash gelebilir ya. Honey drop mu bak. Yemin ederim oyun beni dinliyor. Vallahi oyun beni dinliyor. Bak oyuna sesleniyorum şu an. Beni dinlediğin için adamın dibisin. Yemin ederim adamın dibi var ya, bu oyunun yapımcıları adamın dibi. Arkadaşlar 5 dakika önce beni bırakın. Benim şu anki halim sizi ilgilendirir. 5 dakika önce ben farklı bir bendim. Şöyle şu an rahat bir şekilde ilerliyorum yani. Ben kendi adıma konuşmam gerekirse. Bayağı iyi gidiyorum şu an. Ama bir kişi elenmiş. Benim iyi gitmem bir şey değiştirmiyor yani. Hop. Şu an en üstte olanların yanındayım diye tahmin ediyorum. Ama bu bir tahmin arkadaşlar. Bence kendi sonumu getirdim. Arkadaşlar gerçekten kendi sonumu getirdim ya. Geleceği tahmin ettim arkadaşlar. Son bir el daha atalım arkadaşlar. 3 el oldu. Hepsinde de yani birinci olamadığım için dördüncüyü de atalım yani, sona kalamadım adam gibi. Şuradan hemen sıradan veya daha iyi arkadaşlar, bu sefer de mükemmel, efsanevi ya da özel bir şey gelir.
Şerif geldi. İdare eder. Şimdi mağaza ve burada arkadaşlar adımlar garanti. Şu muzun ne olduğunu merak ediyorum. Bu böyle muz atma emojisi var ya arkadaşlar. Emojisi var ya arkadaşlar. Oysa bunu almak istiyorum. Şunu. 8000 liralık olanı. Ama değilse benim işime yaramaz. Ve arkadaşlar 3 günüm var. Ben video dışında bayağı kasacağım bunu. Çünkü bayağı işimize yarayacak bir şey. Son ele de geçelim arkadaşlar. Zaten bugün son bir çekeceğim video kaldı. Skyblock'u da devam ettireceğim arkadaşlar. Bugünü kapatıyorum YouTube olarak. Bugün Stumble Guys oynamaya devam edeceğim. O etkinlikte bayağı muz kasacağım. Bayağı, harbiden bayağı kasacağım arkadaşlar. Hepsini alamasam da en az oradan 3 tane alacağıma size söz veriyorum. Bakın 3 günüm var. Belki video çekemem. Ondan dolayı yani bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah çekebilirim 3 gün içinde yani. Yani sınavlarım da yaklaştı çünkü bugün. Oo, feci vuruyorlar. Bakın arkadaşlar, taktiği gösterdiğim şekilde oynarsanız mükemmel rahatlık da yani. Bakın bana vurdu ama kendimi kasmıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Kendinizi kasmadan yenilebiliyorsunuz yani. Arkadaşlar bu videoda bu kadar da. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. TikTok rüzgarali61 TikTok'uma gelmeyi unutmayın. Instagram rzgarali61 Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadar da. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.